Salatı tefriciye nedir diye merak edenler için ne anlama geldiğini açıklamak üzere karşınızdayız. Salatı tefriciye duasının okunuşunu, önemini ve faziletlerini öğrenmiş olacaksınız. Duanın Türkçe mealini inceleyebilirsiniz. Bu sayede Resulullah'a selam ve salat edilen bir dua olduğunu görebilirsiniz. Muradınızın hasıl olmasını istediğinizde Resulullah'ın adını zikredebileceğiniz bir dua olacaktır. Duanın mucizelerini ve ne işe yaradığını paylaşıyoruz. Huzursuzluk ve sıkıntı yaşadığınızda salatı tefriciye mucizeleri hakkında araştırma yapabilirsiniz. Rızkınızın bol olmasını istediğinizde bu duayı kaç kez okumanız gerektiğini merak ediyor olabilirsiniz. Her gün kırk bir kez okunması halinde bu tür olumsuzlukların giderilebileceğinin altını çizmekteyiz. yirmi bir kez okumaya devam ettiğinizde ise, rızkınızın hanenizde yağmur gibi artacak olmasına işaret etmektedir. Maddi ve manevi olarak yüksek bir mertebeye ulaşmak istediğinizde namazlarınızın ardından on bir defa okuyabilirsiniz. Salatı tefriciye, İslam inancında özellikle zor zamanlarda okunması tavsiye edilen, Allah'a yakarış ve dua amacıyla okunan bir salavattır. Salavat, Allah'ın Resulü Muhammed'e yapılan dua ve övgü anlamına gelirken, salatı tefriciye daha spesifik bir dua metnidir. Bu dua, belli bir sayıda ve belli bir niyetle okunması tavsiye edilen, belirli bir yapıya sahip olan özel bir salavattır. İslam alimleri tarafından belirtilen bazı özellikleri ve faydaları vardır. Aşağıda salatı tefriciye ile ilgili bazı önemli bilgileri içeren bir tablo bulunmaktadır. Anlamı: Salatı tefriciye, Allah'tan af, merhamet ve yardım isteme amacıyla okunan, Hazreti Muhammed'e salavat getiren özel bir duadır. Okunma sayısı, genelde dört bin dört yüz kırk dört kere okunması tavsiye edilir. Bu sayının belirli bir süre içinde tamamlanması önerilir. Okunma zamanı, herhangi bir zamanda okunabilir, ancak özellikle zor durumlarla karşılaşıldığında veya büyük bir dileğin gerçekleşmesi istendiğinde tavsiye edilir. Vaat edilen faydalar, zorlukların üstesinden gelme, hayırlı dileklerin kabulü, bela ve musibetlerden korunma gibi konularda yardımcı olabileceği belirtilir. İnançsal temeller, İslam inancında dua ve salavatın, Allah'a yakınlaşma ve onun rahmetine ulaşma araçlarından olduğu kabul edilir. Salatı tefriciye bu yaklaşımın bir parçasıdır. Nasıl okunur? Belirli bir dua metni vardır ve bu metin belirtilen sayıda tekrar edilir. Duanın Arapça aslına sadık kalınarak okunması önemlidir. Salatı tefriciyenin okunmasına ilişkin detaylar, İslam alimlerince belirli kurallara bağlı olarak aktarılır ve bu uygulamanın manevi hayata katkılarına dair inançlar, kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Bu dua, İslam dünyasında yaygın olarak bilinir ve belli başlı durumlar için müminler tarafından sıklıkla başvurulan manevi bir destektir.
dört yüz kırk dört Salatı tefriciye nasıl okunur? Tüm musibetleri üzerinizden göndermek istediğinizde dört bin dört yüz kırk dört salatı tefriciye nasıl okunur sorusuna yanıt bulabileceksiniz. Büyük sıkıntılarınızın yok edilmesi için gün içerisinde dört bin dört yüz kırk dört kez okumanız gerekmektedir. Bu sayıyı bir gün içerisinde tamamlayamadığınızda veya daha az sayıda okuduğunuzda herhangi bir sakıncanın olmayacağının altını çizmekteyiz. Ünlü olan bu salatı okumaya devam ettiğinizde ve İhlas Suresi ile birlikte okuduğunuzda dileklerinizin gerçekleşeceğini görmüş olacaksınız.